Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Göktuğ. Bugün FIFA 20 Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden 5. bölümle birlikte devam ediyoruz. Uzun bir aranın ardından, 2 haftalık bir aranın ardından kariyerimizdeyiz tekrardan. En son bölümde Fenerbahçe'yi yenip yenilmezlik serimizi korumuştuk. Bu bölümde ise Şampiyonlar Ligi maçımız var. Aradan çok süre geçmeden hemen Gençlerbirliği maçımız var. İşimiz zor. Zoru severiz. Biz Galatasaray'ız. Paris maçına doğru ilerleyelim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim bu arada. Aylık oyuncu izleme raporu geldi altyapıdan. Çok da iyi oyuncular yok aslında. Bir oyuncuyu aldım altyapıdan bulunan. İnşallah oyunu unutmamışızdır. Bakalım. Paris maçına geçelim. İşte basın toplantısındayız. Şampiyonlar Ligi atmosferindeyiz. Sorular gelsin. Takımımız UEFA Şampiyonlar Ligi mücadelesinde bir galibiyet daha alabilir mi? Konsantre olmalıyız dedim. Bir önceki maçta sergilediği iyi performansı ve Paris'te oynayacağınızı göz önünde bulundurursak hangi taraf daha iyi görünüyor? Oyuncularım her şeylerini ortaya koydu dedim. Takımımız son dönemde harika bir form grafiği çizdi. Önümüzdeki maçlarda da bu kadar etkili olabileceğini düşünüyor musunuz? Tabii ki. Buna eminim, oyuncularım son zamanlarda harika sonuçlar aldı. Bundan fazlasını isteyemezdim. Teşekkürler. Başka soru almayacağım dedik. Şimdi kadromuzu düzenleyip bu dev maça geçeceğiz. Biraz biz Galatasaray'ız. İstanbul'da maç ama yine de bir nebze biraz daha kontrollü bir kadroyla çıkacağım. Kadromuz bu şekilde. Emre Akbaba, Adem Büyük, Radamel Falcao, Michy Batshuayi, duruma göre Luyindama, Ömer Bayram gibi hamlelerimiz var. Yedeklerde Okan keza. Biz şimdi Paris maçına geçelim. Evet, Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'dayız. Türk Telekom Stadyumundayız. Bu dev maç için heyecanlanıyorum. Uzun bir aranın ardından FIFA oynuyorum, video çekiyorum. Florin Andone'nin vuruşuyla maça başladık. Bismillah. Paris baskılı başlamak istiyor. Onyekuru, Marcao, Gueye, Di Maria.
Angel Di Maria. Mbappe dakika 3 gol 1. İnanılmaz bir gol oldu. Hiçbir şey anlayamadım. <laughs> Bir daha izleyeceğiz. Di Maria götürdü. Kesti. Kaan Ayhan'dan önce Mbappe çok rahat kafa vurmuş. Maalesef yenik durumdayız. 1-0. Bunları başka şekilde geçmemiz lazım. Çok pres yapıyorlar. Henry Onyekuru. Bomboş bir alan. İrfan Can pasını ver. İrfan Can pasa basıyorum, vermiyor oyun ya. Hasbinallah. Allah'ım ne bu oyunun sorunu ne ya? Bak onlara gelince çok güzel veriyor pas. Bravo Muslera be. Şu saçmalığa bakın ya. Pasa basıyorum, pas vermiyor, az daha gol atıyorlardı. Di Maria kazmalık yapmasa goldü yani. Ben de açıyorum takım presini ya. Başlarım ha. Atak kuramıyoruz ya. Andone. Marcelo Saracchi ne var ya? Ay anasını ya. Okay. Andone. Feghouli. Kimpembe izin vermedi. Kylian Mbappe. Juan Bernat.
Andone. Hadi seri. Hadi oğlum. Vur. İşte bu be. 1-1. Bu kadar basit ya. Seri çok güzel bir koşu. Karşı karşıya golü bulduk. İşte Galatasaray bu ya. Bunaltıcı bir oyunu vardı Paris'in. Onu kırdık ve golü bulduk. Bu çok önemliydi. Şimdi biraz daha ikinci golü de bulursak dakika 31'de seriyle 1-1'lik beraberliği yakaladık. Daha kontrollü olacağız şimdilik. Hayır ya. Hayır Kaan Ayhan ya. Seni oynattığıma o kadar pişmanım ki. İki golde de hatası var. Yanında nasıl bu kadar rahat vurduruyorsun sen topa? Tam diyorum her şey yoluna giriyor. Bir hata daha. Feghouli. Andone. Alıp gidemedi ya. O topu alıp gitsem. Çok hızlılar ya. Yetişilmiyor. Al işte. Al işte. Berbat bir savunma oyunu oynuyoruz. İlk yarıyı hatırlamak bile istemiyorum. Luyindama olacak ikinci yarıda. Kaan Ayhan da bundan sonra işi zor. Belki de gruplardan büyük bir ağır darbe alacağız yani. Bu maç önümüzdeki birçok maçı etkileyebilecek bir maç. Kaan Ayhan affedilemez hatalar yaptın. Hiç kusura bakma. Emre Akbaba'yı da aldım. Bir oyuncu değişikliğimiz kaldı. Onda da Falcao ya da Batshuayi'yi alırız. İkinci yarıya başladılar Mbappe'nin vuruşuyla. Adamlar çok rahat gol pozisyonuna giriyor ya. Icardi çıkıyor oyundan. Kalimuendo diye biri girdi.
Faul var orada, yine vermedi. Feghouli. Hadi oğlum. Hadi oğlum Feghouli. Çok güzel gittin. Sofyan Feghouli vuruş topu ağlarda 2. İkinci golü bulduk. Heyecan yaptım. <laughs> 2-0 öne geçtik diyecektim az daha. Böyle kontralarla ancak gol atabiliyoruz bu tür takımlara. Bir gol kaldı. Bir gol. O golü de bulursam var ya. Feghouli aldı gitti. Demin bir istatistik vardı. Mbappe'nin 7 şutu var. Feghouli'nin 0 diye. Feghouli ilk şutunu golü attı. Bravo be Sofyan Feghouli. Hadi hadi. Bir gol daha lazım. Kylian Mbappe. Yapma ya. <laughs> Yapma ya. 4-2. Bir Mbappe'yi tutamıyoruz ya. Yazıklar olsun sizin gibi savunmaya ya. Adam yedeklere oyun alıyor ya. Takımı dinlendiriyor ya. Kabullenemediğim şey bu. Kehrer. Enteresan şeyler oluyor. Onlara gelince direkt durduruyor oyunu. Ağzına tükürdüm hakemi. Kaan Ayhan'ın bireysel hatadan yaptığı hatalardan yediğimiz 2 gol bize pahalıya mal oldu. 2 maçta 1 puan aldık. Mbappe hat-trick yaptı. Sıkıntı yok. 4 maç daha var gruplarda. Önümüzde 2 tane Real Madrid'le oynayacağız herhalde. Hala hiçbir şey bitmiş değil. Çok büyük bir fark yemedik. 4-2 mağlup olduk. Röportajımızı verip lige döneceğiz. Maç sonu röportajındayız. Saracchi iyi formunu sürdürüyor. Bugünkü performansından ne kadar memnunsunuz? Diğerleri ona örnek almalı. Paris gibi kaliteli bir takıma karşı yapacağınız maçın zor olması bekleniyordu. Performans hakkındaki düşünceleriniz nelerdi? Toparlanacağız. Zayıf taraf olarak görülmeyi severiz. Bu durum bize genellikle avantaj sağlar. Açıkçası bugün böyle olmadı. Ancak şimdi önümüzdeki maça odaklanacağız. Toparlanacağımıza eminim. Belki ikinci yarının bir kısmında maça geri dönebileceğinizi düşünmüşsünüzdür. Ancak farklı bir mağlubiyet aldınız. Golün çok geç geldiğini ve maçı çevirmek için geç kaldığını düşünüyor musunuz? Onlar daha iyi oynayan tarafta, skor tabelasında görüyoruz. Paris daha iyi oynayan tarafta. Önümüzdeki maça daha iyi hazırlanmalıyız. Teşekkürler, başka soru almayacağım dedik.
Antrenman yapalım. Bari ligdeki liderliğimizi koruyalım. Liderliğe tekrardan oturalım. Başakşehir'i geçip. Başakşehir bizden 1 puan önde. 7. hafta maçlarını oynayacağız şimdi. Deplasmanda Ankara deplasmana gidiyoruz. Luyindama'yı bu maç oynatacağım. Milli takımlara gidecek oyuncular var bu maçın ardından. Kadroda büyük bir revizyona gideceğim. Formalar böyle olsun. Şimdi kadroyu düzenleyeceğiz. Linnes'in yerine Şener, Kaan Ayhan yerine Luyindama, Seri ve İrfan Can yerine Donk ve Lemina, Onyekuru'nun yerine de Ömer Bayram'ı oynatıyorum. Maça geçebiliriz. Evet, lige döndük. Moralimiz bozuk Paris maçından dolayı. 4-5 oyuncuyu değiştirdim. Bakalım takıma nasıl etkisi olacak. Maça Sefa Yılmaz'ın vuruşuyla Gençler Birliği başladı. Marka girdi araya. Donk. Ryan Donk. Güzel pas. Florin Andone geçti. Florin Andone düşürüldü, penaltı. Arda Kızıldağ'ın yaptığı hareket sonrası dakika 3 ilk hatamıza penaltıyı aldık. Donk topu çok güzel kaptı. Formadan çok net bir şekilde çekmiş Andone'yi ve kayarak müdahale, penaltı yani. Andone ile ben bu tarafa vurmak istiyorum. Florin Andone'nin vuruşu top ağlarda, 1-0 öndeyiz. Dakika 3 Gençler Birliği Ankara deplasmanında. Çok da iyi vuramadım aslında ama yine de gol oldu. Şükürler olsun. Andone ligde 4. golünü attı 7. maçında. Tekrar topu oyunu hareketlendirdi Gençler. Floyd Ayite kesti. Diallo top ağlarımıza. Rölantiye aldık oyunu. Pahalıya mal oldu bu bize. <clears throat> Emre Akbaba, Andone, Mario Lemina aldı topu. Lemina tam istediğim yere gitmedi. Ömer Bayram kesti. Diallo. Yine Floyd Ayite asisti yapan oyuncuydu. Sio. Aman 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 aman. İkinci gole yaklaştı Gençlerbirliği. Flavio dışarıya. Andone. Donk. Florin Andone. Feghouli ayağının dışıyla güzel bir orta kesti. Top Sio'da kaldı. 95 50. dakikadaydık ki ilk yarı sona erdi. Takım çok memnunum takımdan. Pozisyon da veriyoruz. Pozisyon da buluyoruz. Tam istediğim bir oyun tarzı. İkinci yarıya aynı kadroyla devam etmek istiyorum ben. Donk. Donk pasını çıkaramadı. İkinci yarıya hızlı başladı iki takım da. Sio kanattan topu getiriyor. Sio geçti. Yasin Pehlivan Muslera çıkardı.
Polomat, Ahmet Oğuz değişikliği geldi. Yapma! Hayır ya. Muslera. Çok kötü bir hata. Nadir attı golü. Bu kadar Süper Lig seviyesinde böyle bir hata yapılmaz ya. Şu bir daha elle kısa pas, ayakla kısa pas işini kalecide ve defansta bırakıyorum. Pahalıya mal oldu. Şener inanılmaz bir pas attı. Batshuayi düşme be oğlum be. Yine offside. Adamlar 2 gol attı. 2 golü de offside'den iptal edildi. Oyuna uzun zaman oynamayınca böyle saçmalıklar oluyor. Kötü oynuyoruz ikinci yarıda. Ya hakem avantaja bırak be. Başka zaman vermezsin. Hakemler de bir değişik. Bak işte. Luyindama. Luyindama pası oraya değildi. Şener yetiş ama adam enerjisi bitti be oğlum. Oho. En azından bir gol. 4 dakika kaldı çünkü. Yasin Pehlivan. Sessegnon. Ben niye Batshuayi'yi aldım ki? Nadir'i alsaydım forvette sıkıntı çekmezdim. İroni yapıyorum. Ama gerçekten Nadir daha etkili şu anda Batshuayi'den. Batshuayi yürüyor ya sahada.
Yine Muslera, yine Muslera. Son bir atak şansı olur mu? Feghouli. Maç bitti. İki maçta da çok kötü oynayarak yenildik. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Gençler Birliği çok... Galatasaray uzun bir aradan sonra yenildi ve yenilmezlik serisi sona erdi. Neler düşünüyorsunuz? Güzel bir seriydi. Bugünkü sonuç hayal kırıklığı yarattı. Sizce neleri yanlış yaptınız? Gençler Birliği daha iyi oynadı. Rakip ikinci yarıda öne geçtikten sonra Galatasaray beraberliği bir türlü yakalayamadı. Bu durumu nasıl yorumlarsınız? Bahane uyduramayız. İkinci yarıda golümüzü atıp öne geçmemiz gerekiyordu. Maalesef bunu rakibimiz yaptı ve biz de maçın geri kalan kısmında beraberliği yakalamaya çalıştık. Bütün hepsi buydu. Teşekkürler. Başka soru almayacağım dedik. Bölüm eski takımımız Sivasspor'la oynayacağız. 4. sıraya geriledik. 4 puan fark var liderle aramızda. Her şey olabilir. Lig daha bitmedi. Daha önümüzde 27 maç var. Galatasaray'da kalabilirsek eğer iyi yerde bitirmek istiyoruz ligi, Şampiyonlar Ligi'ni, Türkiye Kupası'nda. Neyse 5. bölümde şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Desteğinize ihtiyacım var. Önerilerinize ihtiyacım var. Hepsini yorumlara yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.